Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ev yapımı elma sirkesi tarifi vereceğim. Artık e, evde sirke yapabiliyoruz. Hem de çok doğal malzemelerle yüzde yüz doğal ve etkili. Özellikle elma sirkesini evimizde birçok temizlik alanında kullanıyoruz. E, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, mutfak dolabı, buzdolabı, ocak, fırın, fayans, parke, camlar, aynalar, pimapen kapılar ve tüm kapılar. Aklınıza gelebilecek tüm yüzeylerde ve de en önemlisi sebzeleri ve meyveleri yıkarken bile kullanıyoruz. Çok yüksek oranda e, mikrop kırma özelliğine sahiptir. Evlerimizden kesinlikle eksik etmemeliyiz. Turşularda ve salatalarda da kullanıyoruz. Kısacası elma sirkesinin kullanım alanı saymakla bitmez. Şimdi hazırsanız e, tarifime geçiyorum ve ilk önce kullanacağım malzemeleri size sayacağım. iki adet elma ben önceden yıkadım ve çekirdekleriyle ve çöpleriyle birlikte doğradım. Dörde böldüm. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı nohut ve yine bir tatlı kaşığı da bal kullanacağım. Hemen e, yapmaya başlıyorum. Şöyle bir temiz e, kavanozumuza elmalarımızı atıyoruz. Şöyle çekirdekleriyle. Daha sonra malzemelerimizi, bir tatlı kaşığı balımız vardı. Bal ve şeker e, sirkemizin oluşumunu hızlandıracaktır. Mutlaka katmanızı tavsiye ediyorum. Ardından şekeri katıyorum. Nohutu katıyoruz. Nohut yerine bulgur da katabilirsiniz. En son olarak kaya tuzumu da katıyorum. Ve oda sıcaklığında suyumuz var. Ben bunu önceden kaynattım, soğuttum. Yani şu an çok sıcak değil. Oda sıcaklığında kaynamış su olması gerekiyor. Kaynatılmış ve soğumuş su olması gerekiyor. Şöyle ağzına kadar doldurmuyoruz. Bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Ve daha sonra da şöyle bir tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Bu kadar basit. Bu kadar kolay. Birazcık daha su katalım.
Ve daha sonra üzerine şöyle bir peçete ya da havluyla kapatıyoruz. Bir hafta boyunca her gün günde bir defa karıştırıyorsunuz. Bir hafta sonunda kendi kapağını şöyle kendi kapağını sıkıca kapatıyorsunuz ve temiz, karanlık bir yerde bekletiyorsunuz. Bir ay sonra sirkeniz hazır olacaktır. Çok ince dokulu bir süzgeçten geçirerek kullanacağınız şişeye aktarabilirsiniz ve sirkeniz kullanıma hazır hale gelecektir. Siz de bu tarifi deneyerek kendi sirkenizi kendiniz yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Videoma like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.